Merhaba sevgili arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte altıncı sınıf ikinci yazılı provamızı yapacağız. Ben hazırım, siz de hazırsanız haydi başlayalım. altıncı sınıf ikinci provaya birinci soruyla başlıyoruz. Birinci sorumuzda bize ne söylemiş? Ee, burada iki tam üç bölü dördü otuz üç bölü altıya böl demiş ve bu işlemin sonucunu bulunuz demiş. Şimdi bu bölmeyi yapmadan önce burada yapacağımız ilk iş bunu tam sayılı kesri bileşik kesir yapmak. iki tam üç bölü dört, iki ile burada, iki ile burada dördü çarparsam sekiz olur. sekiz ile de üç payı toplarsam on bir olur. O zaman ben on bir bölü dördü bölmem gerekiyor otuz üç bölü altıya. Bölme yaparken birinci kesrimiz aynen kalır. İkinci kesrimizi ters çeviririz. İşlemimiz çarpma olurdu. Bu durumda, bu durumda şöyle sadeleştirmelerimizi göstereceğim kırmızı kalemimle. on biri kendisine bölersem bir olur. otuz üçü kendisi on bire bölersem üç olur. Ee, buradan sonra şöyle bir şey devam edebiliriz. dördü ikiye bölersem iki olur. altıyı ikiye bölersem üç olur. Görmüş olduğunuz gibi burada pay ve payda da üç oldu. Bunlar da kendi arasında sadeleşecek bölünme işlemi olduğu için üçü üçe bölersem bir, üçü üçe bölersem bir. Sonuç itibariyle ben burada yukarıyı çarparsam bir kere birden cevabı bir bulurken bölü aşağıyı çarparken iki kere birden son kalan elemanlardan cevabı iki buluyorum. Demek ki bu bölme işleminin sonucu bir bölü ikiymiş. Gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda diyor ki Mustafa dört yüz yirmi sayfalık bir kitabın ilk hafta yedide ikisini okumuştur. Sonraki hafta kalan sayfaların beşte üçünü okumuştur. Mustafa üç haftada bu kitabı bitirdiğine göre son hafta kaç sayfa kitap okumuştur diye sormuş. Şimdi burada şöyle yapabiliriz. Hemen sayılarımızdan hesap yaparak gidebiliriz. dört yüz yirmi sayfanın ilk hafta yedide ikisini okumuş. O zaman dört yüz yirmiyi yedi parçaya böleceğiz ki bir parçamız neye eşitmiş onu bulalım. altmış sayfa olur. Bu ne oluyor altmış sayfa? bir bölü yedisi birim kesri. Sonra bunu altmışımızı iki ile çarparsak cevap yüz yirmi sayfa oluyor. Bu birinci hafta okudu. Görmüş olduğunuz gibi. Sonraki hafta kalan sayfaların diyor. dört yüz yirmiden yüz yirmiyi çıkartıyorum. Kalan üç yüz sayfa oluyor. Bu da ne? Kalan. Şöyle yanına kalan diye not aldım. Bu kalan sayfaların beşte üçünü okumuş. Hemen üç yüz sayfanın beşte üçünü bulalım gelin. Bunu beşe böldük. altmış sayfa.
altmışı da üç ile çarptık. yüz seksen sayfada ne yapmış? Bunu da parantez içinde ikinci hafta okumuş diye not aldım. Şimdi ne olmuş sonra? üç haftada bu kitabı bitirdiğine göre tamam, en son bizim üç yüz sayfamız kalmıştı. Ve ben yüz seksen sayfasını daha okuduğumda geriye kalan yüz yirmi sayfa olmuş oldu. Yani bunu da üçüncü haftada okumuş oldu. Ee, bu kitabı bitirmiş üçüncü haftada. Son hafta kaç sayfa okumuştur? Ve sonuca ulaşmış olduk. yüz yirmi sayfa olarak cevap karşımıza çıktı. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bir ondalık gösterim sorusu. Yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış halini yazınız diyor. Yüzde birler basamağı ikinin olduğu basamak. ikiye göre yorum yapacağız ama ikinin sağındaki sayılara bakacağız. Yani burada yirmi sekiz tam binde iki yüz sekiz sayısını incelerken yüzde birlere göre yuvarlanmış haline bakacağımız için yanındaki sıfırı inceliyoruz. E, sıfır beşten küçük olduğu için o zaman bunu yuvarlarsak yirmi sekiz tam onda ikiye dönüşmüş olacak sayımız. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir çarpma sorusu, ondalık gösterim. Hemen çarpalım. Ondalık gösterimleri çarparken virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. Çarptıktan sonra toplam virgül sayısını sonuçla ilişkilendiriyoruz. Yani burada yirmi üç ile altıyı çarpıyormuş gibi normal çarpma yapacağız. altı ile üçü çarptım. on sekizin sekizi elde var bir. altı ile ikiyi çarptım. on iki, bir de elde on üç dedim, yazdım. Başka da sıfırla çarpmama gerek yok. sıfır etkisiz bir tam eleman olduğu için orada basamağı yutuyor. Bir önemi yok sıfırın. Yani burada yirmi üç ile altıyı çarpmamız yeterli bizim için. Şimdi bu durumda buraya bakıyorum. Şu sayının virgülden sonra bir basamağı var. Bu sayının virgülden sonra bir basamağı var. Toplamda iki basamak ediyor. O zaman bizim basamaklarımız iki basamak olacağı için virgülümüz şuraya konumlanması gerekiyor. Yani cevabımız bir virgül otuz sekiz olarak, yani bir tam yüzde otuz sekiz olarak karşımıza çıkmış oluyor. Beşinci soruya geldiğimizde ondalık gösterimlerle e, bölme ile alakalı bir soru var. İfadeleri böldükten sonra bize toplamamızı istemiş. Tek tek bir bölelim öncelikle. sıfır virgül altıyı sıfır virgül sıfır ikiye bölelim. Bölme işleminde eksik basamağı tamamlamak için son basamağa sıfır veririz. sıfır verdikten sonra buradaki ifadeyi virgülden kurtarmak için sanki yüzde genişletiyormuşum gibi düşünürsem sayılarım altmış bölü iki olmuş olur. Yani virgüllerden kurtulmuş olur sayılarım. E, altmışta ikiye bölersem cevap otuz çıkar. O zaman birincinin cevabını bulduk. Şöyle sağ tarafa yazalım. otuz artı diyorum. Diğerinde alta çözeceğim. sıfır virgül kırk sekiz bölü sıfır virgül sıfır dört diyor bize. Görmüş olduğunuz gibi bunların ikisi de virgülden sonra iki basamaklı. O zaman biz bunlarda genişletme yapmamıza gerek yok. Direkt kırk sekiz bölü dört olarak düşünürsek burası da on iki çıkmış oluyor.
Son durumda da burayı toplarsam cevap kırk iki olarak karşıma çıkmış oluyor sevgili arkadaşlar. Geçelim altıncı sorumuza. Sinemaya giden iki öğretmen ve on öğrencinin ödeyeceği toplam tutar kaç liradır? on ile çarpmak, pratik çarpmak. iki öğretmeni de hemen hızlıca çarpalım. Öğretmenler tam bilet alacak. otuz tam yüzde kırkla ikiyi çarpıyoruz. iki ile çarparsak sıfır, sekiz, sıfır, altmış. Virgülde aynı yere konumlandırdık. altmış tam yüzde seksen oldu. Bu öğretmenlerin ödeyeceği para. Öğrencilerin ödeyeceği para yirmi üç virgül elli, yirmi üç tam elli kuruşmuş. on tane ile çarpacağım için pratik çarpma olduğu için yan yana yazıyorum. on ile çarpmak demek bir basamak kazanç demek. Bir basamak kazanacak. Yani sayımız iki yüz otuz beş virgül sıfır olacak anlamına geliyor. Ama burada da son basamaktaki sıfırın bir önemi olmadığı için burası tam iki yüz otuz beş lira gibi bir ücret olacak. Toplam tutarı sormuş. iki yüz otuz beş lirayla bunun virgülden sonra basamağı yok, dikkat. Diğerinin tam kısmı altmış. Tamlar alt alta bildiğimiz düzende birlerin altına birler basamağı gelecek şekilde yazıyoruz. Virgülümüzü de yanına seksen olarak koyuyoruz. O zaman bunun da virgülden sonraki basamaklarını sıfır sıfır olarak yazabiliriz. Son durumda toplamamızın sonucu seksen kuruş oluyor. Burası beş, burası dokuz, burası iki. iki yüz doksan beş tam yüzde seksen lira olarak, yani iki yüz doksan beş lira seksen kuruş olarak cevabı buluyoruz. Evet, birinci sayfayı bitirdik. Gelin ikinci sayfayla devam edelim. Ne demiş bize? Bir kitaplıktaki Türkçe kitaplarının sayısının matematik kitaplarının sayısına oranı üç bölü beştir. Hemen bunu yapıştıralım. Türkçenin kime oranı demiş? Türkçe kitaplarının kime matematiğe oranı. Matematik yazdık. Bu oran üç bölü beşmiş. Kitaplıkta yirmi dört kitap olduğuna göre diyor. Kitaplıkta yirmi dört kitap var. Hmm. Şimdi burada şöyle bir yol haritası çizebiliriz kendimize. Türkçe kitaplarımız üçün katı bir sayıya eşit olacak. Matematik kitaplarımız beşin katı bir sayıya eşit olacak. O zaman toplam kitaplarımız sekizin katı bir sayıya eşit olacak. Bu durumda kitaplıkta da yirmi dört kitap varmış. O zaman yirmi dördü ben sekize bölersem toplam kesrimin kaçla sadeleştirilmiş olduğunu, yani oranımın kaçla önceden sadeleştirilmiş olduğunu keşfetmiş olurum. yirmi dördü sekize bölersem üç olur. Demek ki buradaki kat dediğimiz hesap, buradaki kat dediğimiz hesap, daha doğrusu bu kesir üç ile sadeleştiği için üç bölü beş olmuş. O zaman hemen üç bölü beş ifademizi üç ile genişletirsek tekrar dokuz bölü on beş olur. Bu ne demek oluyor? dokuz tane Türkçe, on beş tane matematik kitabı varmış. Topladığımızda da yirmi dört kitaba ulaşmış oluyoruz. Bize kaç tane Türkçe vardır diye sormuştu. Cevabımız dokuz kitap olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Geldik sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz bir dönüşüm sorusu. Birimli oranı dönüştürme sorusu. Hızı saatte yetmiş iki kilometre olan. Hızımız yetmiş iki kilometreymiş ama saatteki hızımız on saniyede kaç metre yapar demiş. Hemen bir dönüşüm gerçekleştireceğiz. Şu yetmiş ikinin gizli birini yazarsam buradaki eşleşmeler şu şekilde olur. yetmiş iki kilometreyi bir saatte alıyormuş. Bana metre dediği için hemen yukarıdaki yetmiş iki kilometreyi metreye dönüştürüyorum. yetmiş iki bin metre oluyor. M harfi koyalım sadece. bir saatte hemen bunu da dönüştürüyorum. Gene böyle kesir çizgimi çizdikten sonra bir saati de saniyeye dönüştürecek olursam üç bin altı yüz saniye eder. Şimdi önce burayı bir hesaplayalım hızlıca. Sonra on saniyedekini de buluruz. Önce biz burayı bir hesaplayalım. Şimdi burada kesirlerle bölme işlemi sadeleştirme yapacak olursak birer sıfırımız gitti. Birer sıfırımız gitti. otuz altı ile yetmiş iki de birbirinin iki katıdır. O zaman buradaki cevabımız yirmi metre bölü saniye olur. Yani bu ne demek istiyor? Bir saniyede e, neymiş bu? Otomobil yirmi metre gidiyormuş. Ama bize on saniyedekini soruyor. O zaman buradaki yirmi sayısını on ile çarparız çözmek için. Demek ki iki yüz metre gidermiş on saniyede bu araç. Görmüş olduğunuz gibi dönüşümleri birbirine dönüştürerek, birimleri birbirine dönüştürerek sonuca ulaştık. Gelelim dokuzuncu sorumuza. Bir cebirsel ifade sorusu. Terimlerini, katsayılarını ve sabit terimini belirleyiniz demiş. Şimdi ifademiz beş x artı üç. Bunun terimleri kimlerdir? Bunun terimleri dedik, şuraya yazalım. Terimleri dedik. Şöyle altını çizdik. beş x ve üç. Bunun iki tane terimi var. Katsayıları dediğinde katsayıları beş, hatta artı beş diyebiliriz. Virgül artı üç. Yani sabit terimimiz de bizim sabit terimimiz harfli ifadesi olmamasına rağmen katsayı olarak yazılır. Katsayı dediğimizde zaten x'in, y'nin değişkenin harfin önündeki sayıdır. Ekstradan da sabit terimimizdir diye belirttik tekrardan. Sabit terimi nedir diye sormuş. Sabit terimi de harfsiz terimi oluyor. O zaman bunun sabit terimi de artı üçtür diye bu şekilde notumuzu aldık. Ve geldik son sorumuza. Yanda verilen A B C D karesinin alanı x eşittir dört için kaç birim karedir demiş. Burada yapılacak işlem şu. X gördüğümüz yere dört yazıp karenin bir kenarını bulacağız. Yani iki x artı altı ifadesinde yanına ok çiziyorum. iki çarpı, çünkü orada iki x derken iki çarpı x anlamına geliyor. X gördüğüm yere dört yazıyorum.
Artı altı dedim. Burada ne olmuş oldu? Yanına eşittir diyerek devam edelim. Şurayı çarparsak yirmi dört artı altı. Aşağıya eşittir koyarak devam edelim. yirmi dört ile de altıyı toplarsak otuz olmuş oldu. Demek ki bizim şöyle sayfamızı genişletelim. Karemizin bir kenarı otuzmuş. Diğer kenar da otuz olacak. Bize çevresini mi alanımı soruyordu. Ne demiş? İçin alan. He, burada alan yazmamışız soruyu yazarken. Ha, şurada yazmışız alanı. Evet, alanı kaç birim karedir diyor. Alanı bulmak için de otuz çarpı otuz yapıyoruz. Yan yana yazdım çünkü pratik çarpma var. üç çarpı üçten burası dokuz olurken yanına da ikişer sıfırını koyarsak dokuz yüz. Birimimiz neydi? Birim kare. B R kare diye de kısaltmasını yazabiliriz. Evet, her güzel şey gibi videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.